Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni video hoş geldiniz. Normalde video çekmeyecektim. Çok değişik bir olay oldu şu anda. Ondan dolayı çekiyorum. Şunlardan bir kurtulayım, göstereceğim olayı. Yani hayatımda ilk defa yani. Yani hep ben oyunlara böyle girince, yani ben oyunlara bug'ları çektiğim için. Abi boss bug'a girdi ya. Köşeden kıpırdayamıyor, baksana haline. Ay roket alıyor ama çok kötü. Ya bir tek roket alabiliyor. Bizim diğer agalar da. Şunu şöyle noktalayalım. Aa, çok rahat öldürürsünüz ki böyle yani. Adamın ya- ne yaptığını tam olarak hatırlamıyorum ama bizden birisi bunu köşeye çekti ve adam kıpırdayamıyor, orada kaldı. Sadece roket atabiliyor. Yani aklınızda bulsun bu da. Yani taktik videosu atacaktım karakterlerle. Ama böyle oyun modunu ilk defa oynuyorum ve ilk defa böyle bir şey geldi. O zaman bunu da taktik olarak canlandırabiliriz abi. Şundan ben kurtulayım bir dakika. Abi ikiniz böyle gelince olmuyor işte. Tek tek gelseniz olacak. Arkadaşlar bu taktik yani. Ben şu anda canlı olarak yaşıyorum şu olayı. Aklınızda bulunsun. Gelme. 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 <laughs> Harbi öldürüyoruz yani. Robot hiç öfke moduna girdi falan ama hikaye. Öfkelense de ne olacak? Ama ne yaptıysa şu Pixel denen kişi yaptı galiba. Yani tam çıkaralım şurada öleceğim bir tane. Pixel denen iki saattir vuramıyor adamı. Bot falan sandım yani, öyle düşündüm. Yani o mu yaptı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Görmedim abi. Bir gittim köşede robot kalmış. Çok iyi ya. Sadece ro- roket atabiliyor. E daha güçlü bir karakterle girseydim o zaman patates ederdim yani. Bizim diğer insanlardan çok bir şey yaramıyor. Of, çok gelme gelme gelme. Öl. Heh. Ay ay çok canım gidiyor. Oo robot. Ay robot demişim, roket. Ha şeydeydim ya, hadi dur. İnşallah bizimkiler ölmez ama. Allah, bir Frank oynuyor bize, bir de ben. Diğerinin hiçbir şey yaptığını yani yaptığı yok. Ölme ölme. Ölme. Sakın bu maç gidemez. Giderse kendimi keserim. Abi yemin ederim kıl payı kaçmadıysa ben bir şey bilmiyorum. Kaç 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 kaç. Frank abi gelene kadar kaçalım. Diğer Pixel denen adam hiçbir şey yaramıyor çünkü. Bu bunlar ne oldu buna? Kırmızı olmaya başladı bunlar. Ee, bu video sadece bu bug, yani canlı bir bug videosu geldi. Yani canlı bir şekilde bir şey oldu. Bir oyuna bug olduğu için çekiyorum. Yani maç bitince videoyu sonlandıracağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Abi ölmek istemiyorum. Bu maçın gitmesini istemiyorum. Çık, çıkar şunu şimdi. Bro bu ne ya? Adam bu kadar rahat bana roket atabiliyor mu ki ya?
Adam bu sefer harbi öfkelenmiş. Abi çıkın artık, gözünüzü seveyim. Bana odaklandı herif ya. Bu ne? Radara bak. Adam bu kadar rahat roket atabiliyor yani. Ama şimdi olmuyor şimdi böyle. Bu hiç adaletli değil anasını satayım. Yaklaşık neredeyse bir senedir anasını satayım kelimesini kullanmıyorum. Kullanmamaya çalışıyorum. Ağırlık gösteriyorum ama şu anda gerçekten sinirim bozdu. Yani ben böyle ilk defa böyle bir şey yaşıyorum ve öleceğim. Of. Abi patlatın şunu, bitirin işini ya. on sekiz bin canı var. Ama maç giderse yok. Gerçekten yok. Of. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yani canlı bir bug'la karşılaştım ama üçüncü karakter o El Primo Pixel denen insan oyunu bilmiyor, yüzde yüz net. Ee, kendi bize doğru adam nasıl desem e, vuruşlarını bize karşı yapıyor. Ben anlamadım adamı. Oynamayı bilmiyor. Frank'le ben ama iki kişi götüremiyoruz maçı yani. Ben ilk defa o kadar dayandım. Ama siz de böyle bir taktik götür, e, yani taktikle robotu kendinize doğru çekip o köşede durursanız robot büyük ihtimalle oraya takılıyor. Ve takıldığında da kolay bir şekilde öldürebilirsiniz.